Arkadaşlar herkese merhaba. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım her şey yolundadır. Her şey istediğiniz gibi gidiyordur. Ve güzelce de dersler çalışılıyordur diye düşünüyorum. Bugünkü konumuz başlıkta da olduğu üzere matematik nasıl çalışılır? Hocam ben nasıl matematik netlerimi arttıracağım? Ve nasıl bu işi halledeceğiz? Arkadaşlar bu iş öncelikle kolay bir iş değil. Nasıl? Şöyle, sen mesela toplum içerisinde gittiğin yerlerden düşün. Örnek ne? Bir ayakkabıcıya gidiyorsun. Ayakkabıcıya gittiğin zaman bu adam ayakkabını yapıyor. İyi yapıyor, değil mi? Hani ya da kime götürdüğünü o ayakkabıcılar arasında seçen elinde ayakkabıcılar var mesela, örnek veriyorum. Sen bunlardan iyi olanını nasıl buluyorsun ya da iyi yapanını genelde nereden yakalıyorsun? Diyorsun ki A, bu adam on yıldır, on beş yıldır, işte üç yıldır, beş yıldır ayakkabıcılık yapıyor. E zaten bu yani bu adam kısaca burada bizim asıl konumuza geliyor. Yani aradığımız şeye geliyor. Aşinalık. Bu adam bu ayakkabı olayına aşina. Şimdi arkadaşlar bakın. Matematik yapmak için matematiğe aşina olmak gerekiyor. Yani bir soru kalıbını gördüğünüzde kafanızda onların canlanması gerekiyor. Ezber değil olay. Ama bu arada hayatta her şey ezberdir öncelik olarak. Nasıl? Sen biriyle tanıştığın zaman ya da biriyle karşılaştığın zaman ya da bir yerde denk bir şey olduğu zaman önce o yolu ezberliyorsun. Yani bir nevi o öyle yani. Adını sen önce kendi adını ezberlemiyor musun? Sonra adın artık bir, bir şey olmaya başlıyor. Yaşamsal bir tecrübe kazana kazana yaşamsal bir kalıntı haline gelmeye başlıyor. Bu da kalıcı hafızaya geçiyor. Yani ezberden çıkıyor netice itibariyle kısa süreli hafızada tutmayarak. O zaman sen örnek veriyorum bir fonksiyon konusunu. Dediğim gibi yani ayakkabıcı konusundan buraya getireceğim şimdi konuyu ama ayakkabıcı konusunu bağlayayım. Aşinalık olayından geliyor yani. <coughs> Ya da herhangi bir iş. Hepsinde aynı aşinalık. Ana hattıyla aşinalık. Yani sen fonksiyon konusunu yapacaksın. Örnek veriyorum. İlk önce tamam, evet fonksiyonda bir e, değer koyma ne? yedinci sınıfta sekizinci sınıfta sana kazanım olarak verildi. Tanım kümeleri ne demek? dokuzuncu sınıfta verildi. Görüntü kümesi, tanım kümesi, yerine koyma. Uygulama kısmı on buçukta verildi. Onun ikinci dönemi itibariyle örnek veriyorum. Parabol uygulamaları, grafik nasıl çizilir ufaktan. Sen bu grafik nasıl çizilir? İkinci derecedenleri böyle yapıyorsun. Birinci derecedenler nerede öğrenildi? yedinci sınıfta, beş, altıncı sınıfta mı? Galiba o civarlarda öğreniliyor. Ne x'e sıfır ver, y'yi bul. Y'ye sıfır ver, x'i bul.
Ne oldu? Ben ufak ufak mantık olarak bir kavram haritası üzerinden kendimce götürdüm. Yani fonksiyon çalışacağım. Önce fonksiyon içerisinde bağıntı ne demek? Bunu öğrendin. Ondan sonra geldin. Tanım kümesi ne demek? Çünkü bağıntı dediğin adam bir yerden bir yere götüren. E şimdi bir yerden bir yere neyin götürdüğünü, neyin nereden aldığını, nereden götürdüğünü bilmeden bu gideni anlasan ne olacak ki? Ora sadece o orayla ilgili, yani x eşittir iki için f iki kaçtır sorusunu çözersin. Ama tanım kümesinde o ikiyi ya da kök içerisinde eksi ikiyi karmaşık sayı. A için konuşuyorum, tanım kümesi için konuşuyorum. Nereden aldığını, nereden aldığını, nasıl aldığını ve niye aldığını bunları bilirsen ne oldu? İlk başta tabii ki bunlara aşinalık yaratmak için çok soru çözeceksin ya da konuyu iyi öğreneceksin ya da konuyu çok iyi anlatan bir hocadan dinlemeye çalışacaksın. Bu, bu yanlış bir kelime ya. Konuyu çok iyi anlatan. Herkes, her öğretmen iyi anlatır. Zaten bu insan bu vası, bu mesleki olarak buradan mezun öğretmenlik bölümünden ya da işte bölüm olarak bölümünden ya da eğitim fakültesinin belli kısımlarından mezun olduysa tabii ki çok iyi anlatır. Ha, pürüzler olabilir. Aşinalığı onun da azdır. Hocamızın da aşinalığı azdır. Aşinalık ne? Tecrübesi. O normal. O olabilir. Bunlar zamanla oturacak şeyler. Ama aşinalığı çok fazladır. Çok iyi aktarır. Eksik anlatabilir. Nasıl yani? Örnek veriyorum, ben fonksiyon konusunu müfredat gereği iyi aklımda tutuyorum. Notlarım da güzel. Ona göre not almışım. Her yere değineceğim deyip yüzde yüz anlatabilirim. Ya da benim zamansal durumlarım var. Örnek veriyorum, milli eğitimde sınıf içerisinde her şeye değinemem. Belli başlı ya da dershanede belli başlı şeylere değinerek belli kısımları anlatırım. Bu benim iyi ya da kötü olduğum anlamına gelmez. Her neyse, yani iyi anlatmanın öğretmen dediğimiz olay yanlış. Herkes güzel anlatır. Sen iyi anlatandan ziyade şu kelimeyi söyleyeceğim. En iyi, sana en iyi hitap eden. Yani yıldızının barışık olduğu öğretmenden dinleyeceksin dersi. Ha diyeceksin ki hocam kimseyle yıldızın barışık değil. Olabilir. Kimseyle yıldızın barışık olmayabilir. Kitap niye var? Açacaksın o zaman kitabı. Kendin kavram haritası çıkaracaksın. Nasıl? Diyeceksin ki fonksiyon. Tamam. Önce arkadaş işlev ne demek? Fonksiyonun Türkçesi ne demek? Amacı ne? Yani ne, ne niye var bu konu? Niye geliyor? Başı nerede? Ortası nerede? Gibi gibi başlayacaksın işte. Fonksiyon nedir? Bağıntı işine girdin. Yansıma nedir? Simetri nedir? Geçişme nedir? Aldın oradan tanım kümesi nedir? Görüntü kümesi, değer kümesi nedir? İşte birebir nedir? Örten nedir? Fonksiyon çeşitleri nedir? Adım adım götürdün. Hani ondan sonra x yerine ne koydun? Şunu koydun.
İşte sayı kümeleri nedir? Vesaire vesaire adım adım götürdün. Yani arkadaşlar diyeceğimiz olay şu. Kendinize seçmek istiyorsanız şu an tabii ki kuşak gereği siz biraz YouTube gibi mecralara bayağı alıştınız. O yüzden ben de buradayım bu süre içerisinde, bu süreden sonra. Artık biz de teknolojiye kafa atmıyoruz, kafa tutmuyoruz. Teknolojiyle beraber hareket etmek istiyoruz. O yüzden abi YouTube'dan örnek veriyorum. İşte ben çok iyi anladım benden. Giriyorsun bana orada konuya. <laughs> Konuda en iyi hani dinliyorsun. Ondan sonra oturuyorsun. Hemen diyorsun ki ya bu adam bunları yaptı ya da bu kadın. Her neyse bu hoca bunları anlattı anlattı. Ben ne anladım? Hemen bir pratik. Hemen bir soru. Bir tane kitaptan değil. İki kitap, üç kitap, dört kitap. Dört tane kitaptan fonksiyon konusunu dinledin, örnek veriyorum. Dört tane kitaptan bunu niye çözüyorsun? Aşinalık. Yine aynı konuya geliyoruz. Arkadaşım, aşinalık olayını arttırmadığın sürece sen birçok soruda, yani ben fonksiyon çözerken üslü sayının bir kısmını da bir yerde kullanıyorum. Köklü sayının bir kısmını da bir yerde kullanıyorum. Permütasyon, kombinasyon, binomun bir kısmını da kullanıyorum. İşte iki tane takım birbiriyle karşı karşıya geliyor. Ne? N çarpı n eksi bir. Ben bunları kafamda biliyorum. Ama ben sana anlatırken ben bunu n çarpı n eksi birden dolayı iki insan birbiriyle tokalaşır n çarpı n eksi bir. İşte n çarpı, bir şey bir yerde n çarpı n artı, bunları demiyoruz. Diyoruz ki arkadaşım tek tek uzun uzun açıyoruz. Ama ben arkadaki o formülize kısmını yıllardır bu formülizasyonları kullandığım için aşina oluyorum ve çağrışıyor. Ve bunlar birbiri arasında geliyor gidiyor. Bu yüzden birçok soruyu ben çok iyi çözebiliyorum. Ya da e, öğrenci gibi, derecelik öğrenci kıvamında hala bir öğretmen olarak hızlı hızlı tak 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 soru çözebiliyorum. Bunun sebebi de aşinalık. Yani siz arkadaşlar ne kadar çok soru tararsanız, kısaca ne kadar mesai harcarsanız bu işte o kadar ilerlersiniz. Ve size vereceğim en büyük tavsiyelerden biri yine keza aynı şekilde. Sınava mı başladın? Tabii bu tavsiyeyi şeyden beri kullanman gerekiyordu. Eylül'den beri. Abi Eylül bitti, Ekim bitti, Kasım bitti, Aralık bitti, Ocak. Ya her neyse sınava başladıysan ben mesela dört ay boyunca, beş ay boyunca örnek veriyorum. Sadece matematik çalıştırıyorum öğrencilerime. Kendi öğrencilerime. Diyorum ki yüzde seksen matematik çalışacaksın, yüzde yirmi diğer dersler çalışacaksın. Çünkü diğer dersler bir şekilde hallolabiliyor. Ama matematik öyle değil. Ve keza katsayısı oranına baktığımız zaman hani sektörün, <laughs> sektör diyeyim artık, sınav sektörünün en üstünde biz varız. En yapı taşı, en temel taşı biziz. Çünkü bir kırk kırk yaptığın zaman, fullediğin zaman bile ne kadar sıralama seni oynatıyor. Niye? Ülkenin yüzde bilmem kaçı, sekseni, yetmişi, doksanı matematik yapamıyor. Ama Türkçeyi bir şekilde yapılıyor. Sosyal, tarih, coğrafya bir şekilde yapılıyor. Ne bileyim işte bir şekilde yapılıyor o kısım. Ama matematikte sorun yaşıyor herkes. O yüzden arkadaşlar kendine şunu yapacaksın. Çok zaman harcaman lazım. Zaman yarat. Hani uzun uzun Tekrar et, aşinalık yarat. Ne kadar çok aşina olursan o kadar senin için faydalı olacak, unutma. Ama ben bir tane kitap çözdüm. Vay ha, a, abi tamam ben okeyim. Hayır değilsin. Okey mi okey değilsin. Geçiştirdin. Süreci geçiştirdin. Yapıyormuş gibi oldun. Yapamayacaksın. Şu an yapıyorsun. altı ay sonra unutacaksın. Ve bunu garanti ediyorum yani. İlk defa bir öğrenciyle karşılaşmıyoruz yani. Hani bu süreçlerin hepsini yakalıyor. Hepsini biliyoruz. Nasıl olduğunu çok iyi biliyoruz. O yüzden arkadaşlar üç dört tane kaynaktan tekrar yaptın. Sıkıl. Yapacak bir şey yok. Sıkılmadan olmuyor bu işler. Daralmadan olmuyor. Oturasın gelmeyecek. Doğru. Motive edecek şeyler bul kendini. Örnek veriyorum, gel ben Telegram'da arada şey paylaşıyorum. Aslansın, kaplansın, yaparsınız. Ya size güveniyoruz. Ya bunlar çok değerli şeyler. Gerçekten bir nokta itibariyle baktığınız zaman yani çevrenizin sizi yani aferin. Şimdi diyeceksiniz ki ne alaka? Evet, çok alaka. Onay almak. Çevreden onay almak çok değerli. Hele ki yakınında, öğretmeninden, arkadaşından vesaire. Ya onay. Ben mesela mümkün mertebe işte çevremdeki öğrencilerimi onaylıyorum. Diyorum ki çok iyi yaptın. Bak gaz değil. Çok dikkat et. Burası gaz vermek, oh poh pohlamak değil olay. Onay almak. Herkes onay almak ister. Yani ben yapıyorum, doğru yap. Evet doğru yapıyorsun. Çok iyi yapıyorsun. Onaylanma herkesin ihtiyacıdır. Hani bu zayıflık ya da şeylik bir durum değil yani. O yüzden arkadaşlar size vereceğim tavsiye tekrardan üç dört beş kaynaktan yap. Onay alacağın insanlarla seni tatmin edecek. Yani hmm, pozitif yaklaşacak. Pozitif yaklaşacak. Çevrende sana artısı olacak insanlar bulundur bu süre içerisinde ve gerçekten mesai harca. De tekrar söyleyeyim, aşinalığı yaratmazsan bu iş olmaz. Yani o kadar çok soru kalıbı, o kadar çok soru tarzı görmen lazım ki biz limit çözdüğümüz zaman polinom fonksiyon, köklü fonksiyonlar, üstel fonksiyonlar, işte logaritma bir kısım ve odur budur şudur. Çok iyi bilmen lazım. Temeline gelmen lazım. Sayı kümelerini çok iyi bilmen. Sayı kümeleri içerisinde sayıları çok iyi bilmen lazım. Tek sayı, ardışık sayı, tam sayı, sayı kümeleri kısaca. Bunların içerisinde işlemleri çok iyi bilmen lazım. Ne? Çarpanlar, toplama, çıkarma, çarpma, bölme. Bitmedi. Kök alma, üs alma, logaritma alma, trigo bilmem ne. Yani bunları çok iyi içselleştirmek gerekiyor. E içselleştirme her çözdüğün şeyin bir tık da olsa grafiğini çizebiliyor olman lazım. Abi zaten çizeceğin kaç tane grafik var ya. X üzeri sıfırlar, sabitler, x üzeri birler, doğrular, x üzeri ikiler, paraboller, x üzeri üçler, eğriler, x üzeri dörtler, yine parabolümsüler, x üzeri eksi birler, kelebekler, x üzeri eksi ikiler, e, bacalar. Hani anladın mı? Baca, zaten on, beş yüz tane şeyin yok ki bilmen gereken.
Doğruyu bileceksin. Onu bil, doğru ne? Orijinden geçen mx'ler geçmeyen mx artı n. Parabol. Orijinden geçen parabol. İşte direkt x kare. Başka yok zaten. X'i x karenin içerisindeki ax kare artı bx artı c'de b'si yoksa bu adam y eksenin üstünde bir parabol. İşte bilmem ne. X küp ne? üç tane kökü var. X üzeri bir ne? İşte hocam bunlar sıfırda asimtot yapıyor. İşte sıfırın olduğu yerde x eşittir sıfır, y eşittir sıfırda asimtot yapıyor. İşte baca nerede asimtot? Yine aynı şekilde sıfırda ve y sıfırda vesaire vesaire. Yani çok bileceğin aşırı aman aman bir durum yok. Kendinizi abartmayın. Bu matematik gerçekten tamam zor. Ama zor olan ne? Emek verme kısmı zor. Ya zaten emek verme her yerde zor değil mi arkadaşlar? Yani bir çay yapma işini bile ilk çay yapışını hatırla. Yapamayacaksın ki, yapamazsın ki, bilmiyorsun ki. Şimdi düşünsene, çayı hayatında ilk defa yapacaksın. Ben sana istediğin kadar diyeyim çayı şöyle yap, böyle yap, böyle yap. Ama sen oturup çayı yapmadıkça o çayın en iyi halini ya da kahvenin en iyi halini sen yakalayamayacaksın. E matematikte de aynısı. Sen istediğin kadar ondan bundan, x'ten, y'den, kişisinden dinle matematiği. Tabii ki artısı olacak. Hani şey gibi düşün. Oyunda elbise giyersin artı beş ekstra verir ya da bu şey oyunu var benim çok hoşuma gider. The Long Dark oyununda var ya hani adam mont giyiyor artı beş ısınıyor ekstra. Tabii ki hoca seni ne yapacak? Öğretmen, matematikçin. Hani iyi bir YouTube'da bir ben beni dinliyorsun ya da Ahmet Hoca'yı, Mehmet Hoca'yı, X Hoca'yı neyse. Tabii ki artı beş verecek. Ama burada çok iyi hani hocayı çok iyi seçmen lazım. Ama ve lakin sen matematik yapmaya başlamadıkça o kahvenin nasıl yapılacağını yani kısaca mahvetmedikçe, bu süreçlerin içerisinde patlamadıkça, hata yapmadıkça iyi yerlere gelemeyeceksin. Bunu sakın unutma. Tek hani oturup zaman dirsek çürütmen gerekiyor. Bu dirsek çürüyecek abi. Bu dirsek buralar şey olacak. Böyle yap şey olması gerekiyor. Buranın bembeyaz olması gerekiyor, <laughs> anladın mı? Öyle. Öbür türlü olmaz. Keşke ben pıt, çip, çip taksak yani. Pıt diye çipi takalım. Hocam merhaba, on netlik çip var mı? Var kardeşim. Pıt, çak taktık on netlik çipi. otuz var mı? Var kardeşim. Ona göre de çip, böyle bir şey yok. Hani anlatabiliyor muyum? Emek. Emek harcamadan olmuyor. Bakın yani tekrar söylüyorum. Zaman. Kendinizi keşfedin. Yani otur. Bak yarım yamalak. Şu an neredeyiz biz? Ocağa geldik değil mi? Tabii. üç buçuk dört ay mı oldu geçti? Ağustos on beş, Eylül on beş, Ekim, Kasım, Aralık on beş, Aralık on beş, dört ay. Arkadaşım sen dört aydır yarım yamalak ders çalışıyor musun?
Ya git bırak ders çalışmayı, gez dolaş, ben sana söyleyeyim. Ne çalıştığından anlıyorsun ne gezdiğinden anlıyorsun. Ya bırak ders çalışmayı, adam gibi güzel sağlam. Bak çok cinsiyetçi konuşuyorum, <laughs> yanlış şey, adam gibi falan öyle bir şey yok. Yanlış kelimeler telaffuz ediyoruz. Düzgünce hani ya hakkını vererek gez ya da hakkını vererek otur ders çalış. Birine karar ver. Yani şöyle diyeyim sana, yarım yamalak parça pinçik böyle dört ay ya otur üç gün ders çalışma. Yemek de yeme. Yani ne bileyim yani. Su diyeti yap. Kendini bir sorgula ya. Meditation yap ya. De ki ben ne yapıyorum? Ben ne yapacağım? Bir karar ver kendine. Ben de işte Pomodoro yap. yirmi dakika dinlen, yirmi dakika mola ama kaç tane Pomodoro yapıyorsan, anladın mı? Yani işçi gibi bir harbiden iş, iş saati, mesai gibi de ki ben sabah altıda kalkacağım, gece on bire kadar ders çalışacağım ya. Ha bunları yapmazsan bu iş olmayacak. Ben sana çok net bir şekilde söyleyeyim. Kesinlikle ve kesinlikle arkadaşlar, tekrar söylüyorum. Mesai, aşinalık, aşinalık yaratman lazım. Bir soruyu gördün mü? Çözemesen bile o soruyu ilk başta ya ben bu soruyu hmm, şuradan gidebilirim, buradan gidebilirim, oradan gidebilirim. Kafanda üç tane dört tane yol bir şekilde belirecek. Bir tanesinde git patla, sıkıntı yok. İkinciden gidersin, o da mı? Sorun yok, üçüncü de kesinlikle gelecek cevap. Gelmeme ihtimali yok ya. Hani ben kendimden söyleyeyim, çözemediğim soru yok. Niye yok? Ya tabii takıldığım uzun olan yanlış çözdüğüm tabii ki olabiliyor. Ama bir şekilde götürüyorum. Ha çünkü niye ben matematiği biliyorum. Niye? Çünkü çok aşinayım. Ya ben mil, kaç milyon tane soru çözdüm belki. Hani iki bin kaç diyeyim size, on üç yıldır ben her gün matematik sorusu çözüyorum. iki bin on yılından beri. Hani lise hayatımı sayarsan işte örnek veriyorum iki bin dörtten beri bir şekilde her gün şey çözüyorum yani. Matematik çözüyorum. Belki daha eski hani baktığında. Aşinayım, ben hiç bırakmadım matematiği. Ve mümkün mertebe kendim matematik dışında da hiç para kazanmaya çalışmadım. Hep paramı, geçimimi de matematikle yapmaya çalıştım. Yani ben hep bu halkanın içerisinde kaldım. Hep matematiğin içinde kaldım. Yani sen matematiği en iyi benden öğrenirsin. Çünkü benim yaşam tarzım bu. Bu benim sadece hayatımı idame ettirdiğim bir mesleğim değil. Ben artık hayatıma da matematiksel bakıyorum. Bunun bölümünü okumuşum, iki tane yüksek lisansını yapmışım. Hani baktığında hayatımın her alanı matematik ya. Motor sürü, motosiklet sürüyorum. Olasılık hesaplaması yapıyorum. Geometri yapıyorum. Diyor ki motosiklet buradan geçmez. Gerek yok. Ya buradan geçersem sorun olur. Olasılık hesaplaması yapıyorum. Ya diyorum buradan rüzgar var. Çöp poşeti oradan geliyor. Yüzüme gelse bak eğri yapacak. Parabol yapacak. Hepsini hesaplıyorum otomatik. Niye? Vücuduma şeyimi işlemiş. Yaşamamı işlemiş artık. Bakış açımı işlemiş. Yani diyeceğim arkadaşlar, durum vaziyet bu. Umarım size bir nebze de nasıl matematik çalışılacağı ile ilgili güzel bir fikir verebilmişimdir. Bu serinin böyle olmasını tekrar ister, yani ister misiniz? Nasıl geldi? Hoşunuza gitti mi? Yorumlarda belirtin.
Ben ilk defa yapıyorum. Nasıl olacağını sonrasını bilmiyorum. Beraber şekillendirelim. Yorumlarda görüşürüz. Herkese tekrardan iyi baş, iyi çalışmalar, başarılar diliyorum. Ben Özgür Hocanız. Sizi seviyorum, size güveniyorum. Gerçekten de yapabileceğiniz için sizi onaylıyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.